Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Bey. Şimdi arkadaşlar, uzun bir süre boyunca Minecraft oynamadık, şimdi Minecraft oynuyoruz. Yanımda kuzenim Hüseyin var.
Evet. Evimizi kaybettik. Yeni ev yapmakla uğraştık.
Ve tam bir günüm zaten, tam bir
Bir gün uğraştık ama çok güzel bir yere ev yaptık.
ve yeni köpeğimiz. Adı ne Hüseyin köpeğimizin?
Garip.
Köpeğimizin adı ne?
Garip.
<laughs> Garip.
Garip komşu. <laughs>
Garip şey mi o? Arka sokakta garip mi?
O garip.
Ve de arkadaşlar şu evimizi gösterelim be.
Buraya transfer ettik onu.
Bu evi ben ve Hüseyin yaptık.
Siyah yatak benim, beyaz yatak Furkan'ın.
Evet. Bu yatağım benim güzel yatağım.
500 gram
Şöyle gel. <laughs>
Ve bir tane camı fazla koymuşum burada.
Evet abi, o camı kır.
bunları
Tamam.
Ben de garibe merhaba diyorum. Garip merhaba arkadaşım. Evet canım.
bir sonraki arkadaşlar hangi GK
Sen vurayım lan şöyle. Sen vurayım lan. Vurma, şaka yaptım. Vurmayayım sana.
Vurursan kafana da vuruyor o senin. Furkan.
<laughs> Hiç zannetmiyorum çünkü ben de şey.
Dur lan vurma, dur vurma. Vurma sakın bak köpek.
Hayır vurmayacağım, vurmayacağım, merak etme, vurmayacağım, vurmayacağım.
Köpek peşler seni. Ondan diyorum.
Böyle seviyeyi
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi Furkan.
Heh.
Şimdi tekrardan eşya yapalım biraz kendimize.
iyi hasarları gördüm.
Ben şuraya bir tane chest diyorum. Crafting table yapmayı unutmuşum.
Oyuncular giderse ya
Ben de crafting table yapmak için bazı eşyalar var.
Bir dakika dur dur. Ben şuraya bir tane crafting table yapayım.
bu biraz kötü oldu.
Hüseyin aslında crafting table. Eşya yapma masası yaptım sana.
Seni kurtaracağım.
Ay, yalnız dur, yanlış eşya yaptım, dur.
Dur bir dakika dur.
Dur kırayım şunu be.
Ben yaptım zaten, dur.
Şöyle benimkiyle beraber şey olsun.
Wenger hayatını kurtardı. Şako hep
Ben sopa yapıyorum.
Çekil bakayım oradan bir.
ama
Çekil oradan bir.
Dur be, şey yaptım.
Ama bak 4 tane crafting table'ımız var.
Reklamı yapmayacak kardeşim. Adamın gelen gelirsin.
İstediğini yapabilirsin.
Ben de crafting table yaptım. Şöyle kapını öyle koyayım bir tane daha. Eyvallah kardeş. Eyvallah, şuradan ben bir kendime tatlı kılıç yapayım.
Güzel hasar.
Tatlı kılıç yapacağım, dur. Tatlı kılıç.
Sen girdin mi girdin.
Tatlı kazmam.
Şu an girmeleri lazım
Sonra bir de başka ne olsun? Bir tane daha şey yapalım.
Çok iyi ya.
Kapı. Kapımız var.
Dur bakayım.
Merdiven var. Bu arada yağmur yağıyor.
Tamam olsun. Şimdi
Kapılar için
Güzel bir
tuşlar. Yani şeyler.
Victor'u da kaldı.
Basınç plakası.
Victor'u yaptı.
Şöyle kapıları koyuyorum. Şöyle koydum. Bir tane daha, bir tane arttı.
Bir daha geldi.
Furkan, taş
Heh.
Wenger'e geldi.
var mı sende ya?
Wenger'e yaklaştı.
Benim taş. Ben de taş var ama bir dakika dur. Taş varmış şeyde.
Taşın varmış, tamam bir dakika dur.
Şöyle ben sana dur atayım bir tane.
Şimdi Wenger'la Sako kaldı. Wenger zaten ölmek üzere. Yine böyle Wenger'le.
Bakalım niye atamıyorum. Attım.
Tamam.
Neyse ben de bari gideyim biraz yiyecek avlayayım.
Sen yiyecek ayarla da bize.
Şöyle bakayım etrafa. Gariple birlikte gitsek olmaz mı?
Sen gidemezsin. Garip benim yanımda duruyordu. Otursun evin önünde bekçilik yapsın.
Aynen. Şöyle ben de gideyim biraz şey.
Ben de evin önünde maden mi açsam acaba bir tane? Bir tane maden arayayım ben.
Madem bak ben de. Ben de bir tane domuz buldum. Şuradaki domuzu öldüreyim.
Kesebildik artık kendimize.
Yalnız evimde hiçbir şey yok hani.
Ben de bir tane galiba maden buldum.
Evime ben bir şey yapmadım.
Furkan akşam oluyor acaba. Bu gecelik buraya takılsak akşam mı insek madene?
Sabah sabah iner sabahleyin.
Ha bak burada bir inek de var.
Bir tane şey buldum ben de, mantar buldum.
Altı yapayım. Hayvanları garibe kestireyim.
Dur mantar buldum. Bir tane de inek buldum. Neyse salak kaç benim üstüme geliyor.
Garip kessene lan. Garip oturuyormuş. Ben şerefsiz garip.
Galiba garip konuda şerefsiz deme. Ben aldım başımı biraz uzaklara gidiyorum artık.
Thank you garip. Çok uzaklaşma, çok uzaklaşma.
Tamam uzaklaşmıyorum çok fazla. Ben şimdi geri döndüm. Elimde iki tane çiğ domuz pirzolası, iki tane çiğ sığır eti var. Bir tane de mantarım var.
Bir sonraki challenge'ı 1v5 gümüşlere karşı olacak arkadaşlar.
Furkan atları da keser.
Bakalım gümüşlere
Atlar orada, bir tane at buldum orada.
Furkan, Furkan bir geriye düştü.
Ne? <laughs> Evet.
Garip.
Çıkarsın çıkarsın.
Yorumlara
Küçük bir tane at buldum. Tight. Tay buldum. Tight nerede? Tay.
ekleyin.
Şöyle dur şunu öldüreyim ben, bu bende bu bende.
İçinde oyunlarda farklı aksiyon soruları diğer videolara ekleyin.
Kaçma lan. Kaçma lan. Gel lan buraya. Garip. Salak ya.
Abi Furkan
Güzel. Derisini aldım onun. İki deri aldım. Orada şey var. Dur. Az ileride ama neyse artık şey buldum.
Furkan derileri topla tamam mı? Bir tane sandığa koy hepsini.
Dur. Bir tane meyecek buldum. Koyun buldum bir tane. Şu koyunu öldüreyim be.
Arkadaşlar bugün sizlere
Öldürdüm. Yünüyle beraber etini de aldım.
Tamam kanka.
bugün evet Doğukan Maç
Şöyle bir dakika. Şurada bir şey mi var?
Kurban Festival'den oynarken
Yokmuş be. Neyse biz dur ben senin yanına geliyorum. Ben seni kurtarmaya geliyorum dur. Çıktın mı sen deliğinden? Tamam o zaman. Şöyle ben devam ediyorum. Burada bir şeyler yok yalnız.
Furkan sen bu basınç plakalarını sen mi yaptın?
Onları ben yaptım.
Ya ben de yapmıştım. Ben nasıl koyacaktım?
Olsun kardeşim ben koyayım senin yerine yani.
Furkan topladığın bütün etleri bana ver.
Dur dur bir dakika bekle şey. Orada bir tane inekçik buldum. O inekçiyi kesmeden olmaz. Kaçma lan kaçma.
Evet arkadaşlar,
Şunu kestim ha. Onu. Onu kestim. Sana bir sürü ziyafetle geliyorum Hüseyin. Oğlum bunları ocakta pişirirsek karnımız doyar. Hüseyin geleyim mi?
Gel.
Tamam artık geleyim. Ben şuraya kapıları. Ben şu atayım mı yoksa vereyim mi? At.
At bana, at bana. Etlerin hepsini at.
Dur şöyle. Önüne attım bir tane. Mantarı da atayım, mantar var bir de bende.
Tamam at at.
Mantar da atıyorum.
Çorba yaparım ben sonra. Dur bakalım.
Yine içi et de attım.
Dur bakayım ben şuradan bir tane biraz şey yapayım ya. Lazım. 1, 2, 1, bir tane yeter. Bir tane hemen yatalım, hemen yatalım, hadi gel.
Bir dakika dur, ben etleri şey yapmayı unuttum, dur.
Ha daha gece olmamış ha. Et yapalım. Dur bir dakika. 1, 2,
Attım bütün etleri. Etler orada.
nerede?
Arkanda arkanda.
Lan?
Ay, ay özür dilerim.
Lan lan.
Tamam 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 tamam, özür dilerim.
Bak ben sana yapma dedim değil mi? Dikkat et bana vurma dedim özellikle. Nerede doğdun?
Bu kurtlardan katledildi diyor.
Ne?
Bir dakika, bir dakika dur. Bir şeyler oldu ama ne oldu anlamadım ben.
Dur ya ben senin yanıma ışınlayayım. Bir seferlik hile yapalım.
<laughs>
Bir dahaki sefere dikkat et tamam mı? Garip otururken vurulacağım sen de.
Aa bir şey buldum. Yerin altında bir şeye girdim. Dur dur dur. Aa işte bizim ilk evimiz mi lan burası? Yo, ilk evimiz galiba. Aynen ilk evimizin bulunduğu yere geldim. Hani o ilk bölüm yok mu? Oraya geldim.
Tamamdır.
Dur dur meşale alayım. Ah be.
Meşaleye ihtiyacımız yok ki sanki. Aha zombi doğmuş orada. Lan canım çok az.
Hüseyin. Et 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 buldum, et buldum.
Tamam bir şey olmaz.
Şey attım sandığa, attım şuradaki sandığa.
Tamam bir dakika dur dur dur.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Garipten özür dilerim. Bak yoksa yiyecek beni bir daha.
Herif senden özür dilerim ama sen bir daha beni yeme, tamam mı öyle? Ha? Gel şöyle dürteyim be. Ölmeyeceğim, dövmeyeceğim, merak etme. Ha? Ha? Vurayım lan sana bir tane, dur. Bana bak. Ben delirtme lan. Ben delirtme. Bak elimde şey var, kılıç var, beni delirtme. Kılıç etini kesmek istemiyorum.
<laughs> Sana geçsene. Dur bir şeyler yiyeceğim Hüseyin. Bir şeyler yiyelim.
Sana yemek mi lazım?
Evet.
Gel.
Ver bakalım bir tane.
Al şunları.
Yiyorum bunları ben.
Yiyeceksen
Bir dakika dur, dur benim, bir dakika benim açlık şeyim yok lan. Açlık sorunum yok. Şimdi şunları şöyle koyalım dört tanesini.
yemek. Ya güzel Furkan, çok iyi yapalım da şuraya.
Dur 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 dur.
Beyaz yatağı yok.
<laughs> Olmadı.
Furkan.
Heh.
Şimdi gel bakalım, seni ben bir öldüreyim bakalım, evde ışınlanacak mısın onu merak ettim.
Bakın birbirimizi öldürelim lan o zaman olur mu hiç?
Hayır. Emin olalım. Üstünde eşya var mı?
Yok bakayım be bir dakika.
Tamam.
Tam öldür beni. Hakkı rahmetine kavuştum gençler. Ben sana vurayım biraz.
Hadi bakalım.
<laughs> Anam öyle dedim yanlış. Anam öyle dedim yanlışlıkla.
<laughs> Hadi bil bakalım oyuna nerede doğacaksın.
Dur lan dur. Dur. Ay yanlışlıkla dur başka bir tane şeye girdim dur. Asıl server'ına girdim dur bir dakika. Bir dakika bir dakika dur bir dakika bir dakika. <laughs>
Garip de seni bekliyor. Gelse de yesem diyor.
Çok bekler o zaman. Dur dur.
Garip gel lan.
Tamam.
Garip gelsen oğlum. Garip gel.
Kaydet ve çıktın. Dur bir dakika bekle.
Garip gel. Gel. Gel gel gel. Garip gel. Gelsene lan.
Oğlum sen yoksun ki şeyde.
Oğlum sen niye?
Ha tamam tamam tamam. Şimdi buldum seni. Dur Teolex. Teolex'i buldum tamam gençler.
Evde mi doğdun? Nerede doğdun?
Dur dur bir dakika dur. Arada oluşturuluyor diyor. Bir dakika dur ben evet evin orada oldum. Evin orada oldum.
Nerede doğdun şu anda?
Evin tam oradayım.
Ben seni niye göremiyorum?
At. At buldum bir tane dışarıda. Atı öldürüyorum.
Ha, evin burada doğdun değil mi yani?
Tam evin orada oldum.
Oo iyi o zaman, çok iyi artık. Eşek lan at değil. Furkan hadi gel madene. Sen evde kal, sen yemek bul tamam mı? Kılıç yap kendine bir tane taştan.
Hmm.
Ben de madene ineyim biraz.
Tamam. Garip nerede lan? Garip nerede?
Garip evi koruyor.
Tamam.
İçeri.
Tamam o zaman.
Çok acil bir şey olmadığı sürece birbirimize TP atmıyoruz.
Tamam. Ne güzelmiş artık. Ya garip neredesin garip? Garip tepede misin?
Evet tepede.
Ha, evin en üst katında mı?
Üst katta oturuyor. En son öyleydi. Aa yanıma gelmiş lan garip.
Yo bir dakika dur. <laughs> Garip'i takip ediyor ya. Utanmadan.
Yemek şunu eve bırakayım ben.
Garip. Garip. <laughs> Gel, gel bizimle garip gel. Gel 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 gel.
Tamam oğlum.
Gel.
Garip gel. Gel garip.
Dur şarjım da doluyor. <laughs>
Aha garibe vurdum lan yanlışlıkla.
Dur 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 dur.
Aa, vurdum bak hemen gitti ağlıyor orada.
<laughs> Lan sen gelirsin sen ya. Sen git. <laughs>
Tamam oturuyor artık.
Oradan kaçmaz o.
<laughs> Tamam. Güzel.
Hadi güle güle.
<laughs> Hoşça kal.
Ben işe gidiyorum Furkan. Evimizin hanımı ol.
Hadi güle güle.
Aman dur bakayım biraz kömür bulayım ya. Evde kömür kalmadı.
Don don don.
Garip mi öldürüyorsun lan yoksa?
Yok garip ne öldürürüm oğlum, vallahi garip öldürmüyorum ben.
Dikkat et de garip seni öldürmesin gene.
Tamam tamam, merak etme.
Şu anda karşı atak yaptılar. Takas konusunda şu anda eşitler.
<laughs>
Hazreti Yasuo da can iksirlerini kullandı. Canlar eşit. Level'lar eşit. Milyonlara bakacağım. 28'e 19.
Bir dakika, kaç dakika kapıyı. 10 dakika dur. Ha, aç kapıyı ya.
Biraz daha bayağı
<coughs>
erken olacak bakalım. 6 level olan vallahi girer bunlar daha.
Kaç tane şey varmış? 27 tane kömürüm var şimdilik.
Helal olsun sana lan. Helal olsun sana. Burası nasıl arkadaşlar, aziz Allah.
Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim biz.
Edelim.
Ben şuradan bir mağaraya giriş yapayım artık. Ben normalde çok geç kaldım mağaraya girmekte.
Arkadaşlar ben de videoyu durdurmuştum. Gelene kadar bekleyelim bari biz.